Kur'an birinin diğerlerinden üstünlüğü anlamına gelen tafdile izin vermezken, hepsi bir yana, o bambaşka bir yana demeye gelen tevahhüde nasıl izin verir? Ya levlake levlak, lema halaktul eflak gibi bir yalana, sahtekarca bir yalana nasıl izin verir? Allah Resulüne iftiradır, Allah'a iftiradır, hakikate iftiradır, gerçeğe iftiradır, diğer peygamberlere de iftiradır. Sen olmasaydın alemleri yaratmazdın. Allah alemleri yaratmak için bir şeye mecbur mu? Alemleri yaratmayı bir şarta bağlamış olabilir mi? Ona son peygamber demişken siz ilk varlık diyorsunuz. Allah'la ip mi çekişiyorsunuz? Allah'la yarışa mı girdiniz? Yani ya Rabbi sen öyle dedin, biz de böyle dedik. Haddinizi bilin, haddinizi. Hatemen Nebiyyi, son peygamber. 16 tane peygamberin ismini sayar Kur'an, arkasından diyor, der ki arkasından onlar hidayet üzere idiler. Ulaike hedallah febihudahu muktedi. Sen de onların hidayetine tabi ol. Sen de onların izine tabi ol. Arkasından git. Siz ne yaptığınızın farkında mısınız? Kur'an nankörleri. Allah bir şey diyor, siz bir şey diyorsunuz. Allah'ın dediğini hatırlatınca da kendi dediğinize itibar etmeyenleri iftira ile, sapıklıkla, tekfirle suçluyorsunuz. Siz ne biçim insansınız? Yüzlerce yıl sonra Hristiyanlara özenilerek uydurulan bu sözden Müslümanların beri olması lazım. Allah'ı ve Allah Resulü'nü de beri tutmaları lazım. Allah Resulüne iftiradır, Allah'a iftiradır, hakikate iftiradır, gerçeğe iftiradır, diğer peygamberlere de iftiradır. Sen olmasaydın alemleri yaratmazdın. Allah alemleri yaratmak için bir şeye mecbur mu? Alemleri yaratmayı Hatemen Nebiyyi, son peygamber. 16 tane peygamberin ismini sayar Kur'an, arkasından diyor, der ki arkasından onlar hidayet üzere idiler. Ulaike hedallah febihudahu muktedi. Sen de onların hidayetine tabi ol. Sen de onların izine tabi ol. Arkasından git. Siz ne yaptığınızın farkında mısınız? Kur'an nankörleri. Allah bir şey diyor, siz bir şey diyorsunuz. Allah'ın dediğini hatırlatınca da kendi dediğinize itibar etmeyen bir şarta bağlamış olabilir mi?
Ona son peygamber demişken siz ilk varlık diyorsunuz. Allah'la ip mi çekişiyorsunuz? Allah'la yarışa mı girdiniz? Yani ya Rabbi sen öyle dedin, biz de böyle dedik. Haddinizi bilin, haddinizi. Kur'an birinin diğerlerinden üstünlüğü anlamına gelen tafdile izin vermezken, hepsi bir yana, o bambaşka bir yana demeye gelen tevahhüde nasıl izin verir? Ya levlake levlak, lema halaktul eflak gibi bir yalana, sahtekarca bir yalana nasıl izin verir?